Ee, merhaba arkadaşlar, ben Sabri. agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Karşınızda e, Cihan. Yani bakıyor bana sert sert. Ne bakıyorsun kardeşim? <laughs> Bir de böyle tam beli de bükmüş şey gibi duruyorsun.
Sen de var ya bir merhaba arkadaşlar derken böylesin bak.
<laughs> Ağır abiler.
Merhaba arkadaşlar falan kafa böyle ayrı yere oynuyor.
<laughs> Kafayı zaten sallıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Sabri.
<laughs> Ya ne kadar komik göründüğünü bilsen var ya.
<laughs> Ee, işte
Abi akşam olmadan başlayalım da.
evet evet bu sefer başlayalım.
Sen bunu bunu sen kes hadi.
Ee, e, gördüğünüz üzere arkadaşlar, e, dediğim gibi e, lan bu kesilmiyor. Tekrar şu oldu.
Of başka git başka.
Başka <laughs> git.
Oyun ilk kurulduğun oyun ilk kurulduğunda bug oluyor öyle ya.
Şöyle biraz şöyle biraz şöyle açılayım biraz yelkenlere. Yalnız kaybetmeyelim bu sefer birbirimizi. Neredesin lan? Aa!
Buradayım.
Hmm, daha başlar başlamaz düştüm.
Bu arada Muhammed'e de teşekkür ediyorum şey. Ondan öğrendim Hamachi'den oynamayı. Sağ olsun.
Ama açı evet. Ama açı. Bana da anlatmıştı da bir ara, dediği yöntem olmamıştı. O başka bir şey için mi demişti yoksa hatırlamıyorum şimdi. Neyse ama yani yine de teşekkür ettik yani sonuçta ve her neyse işte gördüğünüz üzere başladık sonunda Minecraft'e. Ee, böyle oynayacağız. Dünyanın en saçma Minecraft oyunu.
Abi ilk evi yapalım da sonra ne olursa olsun bu arada. <laughs> Yani çok başımız yandı.
<laughs> Kendimizi sıcak bir yuvaya sokalım da kafamızı.
<laughs> Buraya yapalım abi böyle deniz kenarı manzaralı falan.
Manzaralı işimiz gücümüz yok. Manzaralı evet. Şey diyoruz, ayarlıyoruz kendimize. O da iyi, o da iyi. Problem değil.
Ya ne işin gücün var? İşin gücün olsa Minecraft mı oynarsın burada?
<laughs> Yalnız gecenin dört buçuğunda ne işimiz olabilir ki zaten?
Yani işte onu diyorum. Kola içmek falan gibi. <laughs>
<laughs> Şimdi kolayı karıştırma bu işe. <laughs> Onun bir suçu yok, karıştırma onu. Şimdi neredesin sen?
Ben buradayım.
İnanmıyorum.
Şurada bak. Ş- şurada bak.
<laughs> Senin göstermen şu an bir işe yaramıyor yani, biliyorsun.
Ben haydi be. Harbi mi?
Biliyorsun yani bunu. Ha tamam. Neyden yapıyorsun lan evi?
Evet, evin içinde ot olacak. Odun.
Odun. <laughs>
Neden yapacaktık oğlum?
Ben çamurdan yapıyorum genelde. Kumdan kaleler.
O otun üstüne koydum lan.
Bir şey olmaz.
Odunu odun otun üstüne koydum.
Ben yirmi odunumu yapayım da abi. Bak yirmi odun tamam. Hop eve direkt <laughs> şeyden girdim. Ne haber? Aa, içeri kapatacak lan beni.
Aleykümselam.
Aa, içeri kapatacak beni.
Aleykümselam canım.
<laughs> Ciğerim.
Şuradan kapı yapayım da.
Evet, şeyimiz de var. Kapı. Nasıl yapılıyor lan kapı?
Kapı abi kapı işte. Üç tane sola, üç tane ortaya koyuyorsun.
Eee kapıyı ilkten aşağı.
Üç sağa, üç ortaya koyuyorsun crafting table'da.
Kapıyı bozdum dur.
Oynama lan. <laughs>
<laughs> Tepkiye bittim yalnız ya. Oynama lan.
Oğlum çocuk eğlensin diye mi yaptık lan onu?
<laughs> Ne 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 böyle boynu büküp gidiyorum.
<laughs> İşe yarar lan orada içeride bekliyor öyle.
İstenmediğim yerde durmam falan. <laughs> Tamam ben.
Defol git.
<laughs> Senin gibi bir evladım yok.
Creeper'larla güzel bir gece dilerim.
<laughs> Ben şuradan e, malzeme çıkarayım biraz.
Tavanı yap bari Allah kahretsin seni.
<laughs> Defol git.
Odun, odunum bitti.
İstemiyorum seni evimde. Neredesin? Ne yapıyorsun ki? Tamam dur. Tamam sakin ol. İlk önce şunu alayım yani. Kendime çıkacak yer yapayım. Ha.
Yukarı baksana abi. Havada ağaç yaprakları asılı duruyor.
<laughs> Oyundaki gerçekçilik işte.
Oh.
Ah! Kendimi kıstırdım köşeye.
<clears throat>
Yalnız abi bu ev yanar ha.
Sen yakarsan yanar tabii de.
<laughs> Ben sence ben yakar mıyım? Tabii ki de yakarım ya.
Evet. E, tabii ki yani.
<laughs> Soru mu bu da?
Bir tane sülfür falan bulursun. Neydi o? Ne sülfürü ya? Bir şey yapılıyor.
Ya işte ataş ya ataş ya.
Onu böyle sağ tıkladığında yakıyor böyle ortalık. Gelirsin evin içinde denersin falan.
<laughs> Bakalım yakacak mı? Aa yakıyor.
Lan tavan da yapmadın ya ne işe yaradığını anlamadım ki.
Yaptım lan.
Ha evet iki, iki tane şey koymuşsun.
İki mi? Tavanın yarısını ben yaptım.
Üç mü?
<laughs>
İ- <laughs> Ya bak
Ya bak izleyince görürsün şimdi, hiç laf etme bence. Yalnız çok ı,
tavanın yarısı ne kadar ki zaten oğlum. <laughs> İki üç tane şey koymuşsun işte.
yalnız çok küçük çaplı bir şey oldu lan bu. Tavanı falan küçük.
Ya yeter işte villa mı yapacaktık ya? Daha kömür falan arayacağız. Odun topla az daha.
Tabii kömür aramamız için ilk önce kendimize malzeme çıkarmamız gerekmez mi?
Ben çıkarıyorum vallahi kendin düşün.
Ne kadar bencilsin. Bu bir takım oyunu falan diye.
Bu bir takım oyunu. <laughs> Falan.
<laughs> Şimdi. Yalnız ben oyunu bilmeyerek başladım. Yani bilmiyordum. İzlemişsindir o mini videoda da. Onun bir de şey var. Craft yapmaya çalıştığım anlar var. Rezalet. Onu da bir ara yüklerim.
Niye koymadın ki oraları?
Mini abi. <laughs> Adı üstünde. Diğer bölümde de şey koyacağım. Al ya bak yine yaptım. O stickle şeyin yerini karıştırma geyiğini. Heh, şunu da alayım.
Şimdi daş arayak. Taş veya
Nasıl demek istiyorsun? Şunu şöyle.
yani et de bulalım da lan.
Heh.
Açlıktan gebermeyelim sonra.
Ya zombi öldürürüz, onun etini yeriz, zehirleniriz ya, bir şey olmaz.
Yani de en fazla zehirleniriz.
Ya bu nereye kaçıyor?
Bu ne lan?
Kaçmasana arkadaşım.
İt var lan burada.
İt mi?
Köpek var, avlıyor.
Abi ben şu ıı,
Ana kızdılar, bana saldırıyorlar lan.
haklılar.
Birini öldürdüm, hepsi bana geliyor. Şaka yaptım lan. Gelmeyin lan. Gözleri kızardı ya.
Oğlum bak yine kaybettik birbirimizi. <laughs>
Ya evin içinde dur ya, gelirim ben. En azından şuraya gel,
Ondan sonra bir şey yapmıyor diyorsun.
şuraya gel diyebileceğimiz bir yer var en azından. Aha mağara buldum.
Ha ben et buldum.
Aha kömür de buldum, tamamdır.
Yalnız kılıçla öldürsem.
Mağaranın da girişinde demir var, onu da mı alsam?
Al al, demir falan varsa al yap. Ben de işte avcılık yapıyorum. Evin e, geçimini paylaştık. <laughs> Bu ne lan? Yerde siyah bir şey var.
Ne gibi siyah bir şey.
Oğlum siyah görünüyor üstü ama normal dört. Çok saçma.
E tamam, olabilir.
Çok saçma ama. Üstü siyah.
Daha tarla yapacağız oğlum senle.
Doğan görünümlü Şahin gibi abi.
<clears throat> He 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 he.
Bakayım bu koyunlardan herhalde et çıkmıyor. Ben inek arayayım.
Yok, koyundan yün falan çıkıyor. Domuzdan et çıkıyor. Tavuktan çıkıyor. İnekten çıkıyor.
İnek, inek zaten iki tane kestim işte, beş tane şeyimiz oldu. Hah bir tane daha gördüm inek. Ah kaçamazsın.
Sen et topla.
Kaçamazsın inek. İnek kaçamazsın. Ne mi?
Oha, mağaranın içinde mağara buldum.
Sen bana nasıl no dersin? Ah! Ah, kaçma.
Yine kararıyor lan hava.
Ha? Ha?
Hava kararıyor.
O zaman bir inek daha bulursam keseyim sonra eve.
Ben neredeyim lan?
Aman tanrım, kendini kaybetti.
Yalnız ben evi de kaybettim. Ha yok, ben evin yakınlarındaymışım. Meğersem.
Ben değilim.
Ben sana uzaklaşma demedim mi? Ben sana uzaklaşma demedim mi? Hayır.
Uzaklaşmadım da ne yönde olduğunu hatırlamıyorum. Aha buldum tamam. Seni buldum da evde buradadır herhalde.
Hı. Hı hı, ev burada. Ne haber? Gel. Gel hadi.
Aleykümselam canım. İşten geldim ya yorgunum, bir yemek yap lan bana, geç içeride fırın aldım sana.
<laughs> Fırın aldın bana.
Ha, şimdi fırını kuracağız evde.
Bence ilk önce bir ateş yakalım da önümüzü falan görelim.
Yalnız nerede lan ev?
Girdim lan evin içine. Gel buradayım, zıplıyorum.
Kaybettim ben.
Zıplıyorum.
Kay
Deli gibi böyle kafasını şeyden, şu an evin etrafında deli gibi zıplıyorum.
Neredesin lan?
La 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 la. Ha, hadi.
Ya suyun kenarındaydı da hangi suyun onu hatırlamıyorum.
Hangisi? Ben evin etrafındaki pislikleri temizleyeyim bari.
Ya az önceki yere gel ya. Neredesin oğlum?
Oğlum az önceki yeri ben kaybettim. Şu an evin etrafındaki pislikleri temizliyorum kılıçla.
Of. Lan skeleton var lan.
Oğlum. Kıyıdan kıyıdan gel işte ya.
Ya tabii tıkırın yerinde orada evin içine girmişsin.
Evin içinde değilim şu an, seni bekliyorum kapılarda.
Örümcek falan da var.
Dışarılarda.
Ya Allah'ım ya. Götüme girdi hepsi. Geliyorlar peşimden.
Eve getirme. <laughs> Eve iş getirme.
Ya abi lan <laughs> çıkamadım. Abi klasik şeyimizi yaptın.
Abi beni bulmuşken niye gelmedi? Oha. Aa!
Gir evin içine abi ya. Ben gayet sakin bir yere girdim. on beş yirmi tane şeyi üst üste koydum odunu.
İlk gecemi sensiz mi geçirmemi istiyorsun? Ben yalnız ben...
on beş yirmi tane odunu koydum üst üste ve yine evi göremiyorum o kadar yüksekten.
Dur lan.
Koordinatları söylesene bir.
Ben de dur kaybet. Ha tamam. Ben evi kaybetmem lan. Ben evi kaybetmem. Evin yolunu bilirim.
İne, inmeye de korkuyorum. Creeper var, skeleton var.
Hop F üç dedim. Ee, üç yüz on iki altmış dört iki yüz elli beş X Y Z
Hmm.
şeklinde direkt söyledim.
Uf.
Yalnız bir dakika.
İnsem mi, inmesem mi? Açlık da başlıyor biraz.
O kadar et topladıydım de.
Sabah olmaz iki saat şimdi ben inip arayacağım ya.
Zaten benim aletin de şarjı bitiyor. O kadar şarj olmuş işte.
Dur geleceğim şimdi.
Neredesin? Yine kaybettim seni. Aa, creeper!
Abi ben böyle
Evimizin yakında creeper var.
uzağa çek abi o zaman.
yedi dakika. Şarj. Aman tanrım. Ben evin içinde kalacağım.
Skeletonların ortasına atladım ve kaçıyorum. Amansız bir takip var. Allah üç canım. Lan full skeleton dolu lan.